Merhaba arkadaşlar, ASP derslerinin 6.sıyla birlikteyiz. Bir önceki dersimizde sub kullanımı ve query string metodu hakkında bilgiler vermiştim. Bu dersimizde arkadaşlar döngülerin mantığını kavramaya çalışacağız. Döngüler şu şekilde açıklayabilirim ki kısaca şu şekilde bir tanım yapabiliriz. Nasıl bir tanım yapabiliriz? Bir programın akışını kontrol etmek için kullanılır arkadaşlar. Programa verdiğimiz direktifler doğrultusunda bildiğiniz gibi if then else yapısında olsun, yarın bir gün göreceğiz işte session nesnelerinde olsun ya da database'den veri çekeceğiz. Bunları kontrol etmek için kullanılır döngüler arkadaşlar. Programın akışını kontrol etmek için kullanılır. Üç çeşit döngü vardır. En çok kullanılan üç çeşit döngü. For next döngüsü, for each döngüsü ve do while döngüsü vardır arkadaşlar en çok kullanılan. Ben bu dersimizde sizlere for next döngüsünü göstereceğim. Döngülerin hepsini tek bir derste toplamayacağım. Çünkü hani derler ya herkesin bir anlatma şekli vardır diye, ben de sizlere döngülerin bir diğerlerini, yani diğer örneklerini yeri geldiğinde tıpkı query string metoduna ayrı bir ders ayırmadığım gibi döngülerin de her birine ayrı bir ders ayırmayacağım. Query string metodundan sub kullanımında yeri geldi. Query string metodunu anlattım. O şekilde anlatacağım size döngüleri. Yarın bir gün veri tabanına kayıt işlemlerinde atıyorum do while döngüsünü göstereceğim gibi arkadaşlar. Bir sonraki derslerimizde döngülere, yani burada sizlere döngünün mantığını for next döngüsüyle anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar bir adet sayfa oluşturayım. Default ASP olsun arkadaşlar. Dreamweaver'ı açıyorum arkadaşlar bu sayfamı. Kod kısmına geliyorum. Ve arkadaşlar şimdi üyelik formlarında görmüşsünüzdür. Doğum tarihinizi yazın der. Select box koymuştur oraya. Select box'ın içinde 1930 yılından atıyorum 2008 yılına kadar tarihi yazdırmıştır. Bu arkadaş bu option'ları, bu seçenekleri tek tek eliyle mi yazmış? 1930 yılından tek tek 1931, 1932. Hayır tabii ki birçok ASP, PHP yani web programcısı bu sayıları arkadaşlar döngü kurarak yazdırır buraya. Tek tek elimizle yazmaktansa iki satır ASP ya da PHP koduyla, biz burada ASP koduyla döngü kurarak bunu tek bir satırda 1930 yılından atıyorum 2008 yılına kadar yazdırma imkanımız var. Bu örnekle başlayalım arkadaşlar. Bir form tagı oluşturayım arkadaşlar. Action yazmaya gerek yok. Sadece örnek göstereceğim. Metodu yazalım bari. Form taglarımızı oluşturduk. Arasına arkadaşlar bir select box oluşturayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir adet option seçenek haneleri.
Ve arkadaşlar bunun value'su da yıl olsun. Diyelim ki biz buraya doğum tarihini yazacak adam üyelik formunda. Yılları yazdıracağız buraya. Yani doğum yılını seçmesi için bu select box'ı oluşturuyoruz farz edelim. Ve arkadaşlar öncelikle döngüyü şu şekilde göstereyim. Döngülerin hepsi böyledir. For next döngüsünde de böyle. Döngü for ile başlar. For next döngüsü olduğu için. For ile başlar. X değişkenimizdir arkadaşlar. Buraya döngü başlangıcı, to bitişi, arka altına yapılacak işler ve next ile döngünün bir sonraki adıma geçmesi sağlanır. Diğer döngülerde de bu şekildedir. Bunda da böyle bu şekildedir. Şimdi arkadaşlar aynı üstteki alttakine bakarak yapıyoruz. ASP tagımı hemen açtım kapattım. Döndüreceğim yer şu option değerinin arasına yazılan olacağı için direkt şu option'ı arasına alıyorum döngünün. Üstüne hemen option'ın üstüne döngümü başlatıyorum. For x diye bir değişken oluşturayım. X benim değişkenim oluyor burada. Bakın altta da gördüğünüz gibi. Eşittir döngünün başlangıcı. Mesela bu siteye en fazla, yani en yaşlı kim üye olabilir? Diyelim ki genelde atıyorum 1930'dan başlar. Yani olmaz ya 1930 doğumlu birisi gelmez ya hani. Neyse biz 1930'dan başlatalım. To diyorum arkadaşlar. Döngünün bitişi 2008. Yani bu yıl. En fazla bu yıla kadar geliyor ki eğer 18 yaşına kadar 18 yaşına küçüklerin üye olmasını istemiyorsanız, ki bu yeterli bir güvenlik önlemi değildir aslında, yanlış da yazarlar ama atıyorum. Bunu prosedürde göstermek istiyorsanız arkadaşlar 18 yaşının doğum yılını alırsınız. Nedir arkadaşlar? 87 oluyor herhalde. Yok, 91 oluyor herhalde ya 90 ya 91 oluyor. Neyse biz bu şekilde döngümüzü kuralım 2008'e kadar. Bu döngünün başlangıcı. Şuraya da bitişini koyalım. Next diye. Option seçme değerleri arasında da arkadaşlar response write ile arkadaşlar x'i yazdırdığımız zaman x değişkeni zaten buradan buraya kadar döngüyü tamamlayacak arkadaşlar. X'i yazdırdığımız zaman arkadaşlar hemen şunu da silelim. Örneğimizi çalıştıralım arkadaşlar. Ben yine 81. porttan çalıştırıyorum. PHP server yüklü değilse siz gene normal çalıştırın. Evet, bir önceki dersten kalma Bir şey gösterdi orada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1930 yılından 31, 32, 33, 34, 35 diye giderek 2008'e kadar yazdırdı arkadaşlar. Bunları biz HTML yani Hypertext Markup Language, Türkçe anlamı olarak metin işaretleme dili ile yapmaya kalksaydık, HTML ile yapmaya kalksaydık şu şekilde yapacaktık. Hiçbir döngümüz, şeyimiz olmayacaktı. Buraya atıyorum 1930 mu yazdık? Buraya arkadaşlar altına 2008'e kadar kopyalayıp yapıştırıp bu şekilde değiştirecektik arkadaşlar. Tabi ASP'de bizi bu kadar kod yazmaktan kurtarıyor. Web programlama daha doğrusu. Gördüğünüz gibi şu kadar satırda 2008'e kadar bütün hepsini yazdırdık. Yani programın akışını kontrol etmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Döngülerin mantığı bu şekilde. Geri kalan for each ve do while döngülerimizde ilerleyen derslerde yeri geldiğinde göstereceğim. Bu şekilde daha iyi anlayacağınızı ümit ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.